Abi yaklaştır. Tamam, aşağıdan dezenfektan alalım. Abi yakınlaştır, yakınlaştır, tamam. Basmana gerek yok abi.
Üç günün içerisinde malını alıp götürüp gidiyor. Malum apartman koyacak yeri yok, takacak yeri yok. Büyükşehir Belediye'mizce işletilmekte olan kurban pazarının alınan önlemler konusunda bilgilendirmek istiyorum. Pazarımız nasıl çalışıyor? Mal satmak isteyen vatandaşlarımıza muhafaza, hayvanlarını muhafaza etmek için alanlar sunuyoruz. Bu hizmeti almak isteyen arkadaşlarımız internet üzerinden bizim belirlediğimiz tarihlerde karşıda ekranda gördüğünüz alanın içerisindeki mevcut bütün padokların yerleşim planı mevcuttur. Ee, giriş bölümünde hem giriş hem çıkışta iki tane olmak üzere otomatik çalışan e, dezenfekte ünitelerimiz mevcuttur.
Yüksek ateş, öksürük, nefes darlığı şikayetleriniz varsa yetkililere bilgi veriniz.
Merhaba. Efendim, pazar nasıl geçiyor?
Dezenfekte Varsa yetkililere bilgi veriniz. Pazar içinde maske takmak.